Merhabalar, ben Sibel Çakın, Aras Çağan'ın annesi. Oğlum dört aylık. Bu spayı bir dört ay öncesinde keşfettik. Oğlumu birinci ayından beri getiriyorum ve gerçekten de çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Gaz problemlerimiz azaldı ve kendisi burada çok mutlu. İlk başta ağlayarak başladığımız seansa şu anda çok güzel bir şekilde gülerek geliyoruz. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. Kas ve iskelet sistemi gelişiminden özellikle yani gelişimini bize göre çok büyük bir katkı sağlıyor. Hareketleri çoğaldı.
İsmim Halide Başkan. Bebek spa ve teknikleri, hidroterapi ve çocuk gelişimi ve psikolojisi alanında eğitimlerim bulunmaktadır. Bu sektör öncelikle Avustralya'da, Uzak Doğu'da, Amerika'da başlatılan ve çok sevilen ve faydası olan bir sektör olduğu için yavaş yavaş Türkiye'ye geldi. Daha sonra Bandırma'da olmadığını düşünerek bir yılı aşkın süredir Bandırma'da hizmet vermeye başladık. Bebeklerimize çok birçok faydası vardır bebek spanın. Öncelikle gaz problemi olan bebekleri gaz sancılarını rahatlatıyoruz. Burada biriken gazını çıkartıyor. Hidroterapi dediğimiz bir sistem var. Jacuzzi'nin altından e, su kabarcığı çıkıyor ve bebeğin hareket etmesini sağlıyor. Bebeğin gaz e, biriken gazını, gaz sorunlarını e, yok etmesine yardımcı oluyor. Daha sonra bebeğin büyüme sancıları dediğimiz e, sancıları oluyor. Onlara çok yardımcı oluyor. Diş dönemi ağrılarına iyi geliyor. Kısacası bebekleri rahatlatıyor ve e, bir anne bebek aktivitesi gibi güzel bir vakit geçiriyorlar burada. Burada ortalama bir saat bazen geçebiliyor, bazen daha az sürebiliyor bebeğe göre. Her bebeğe özel hizmet veriyoruz. Önce geliyor bebeğimiz, durgun suda bir beş on dakika suya alışmasını sağlıyoruz. Boyun simiti takıyoruz bebeğimize. Bir durgun suda birazcık yüzdürüyoruz. Hem ortama alışıyor, inceliyor, suya alışıyor. Daha sonra hidroterapi dediğimiz hareketli sistemi açıyoruz. Alttan su masajı yapılıyor bebeğimize. Bu şekilde de otuz dakika kadar suda kalıyor bebeğimiz. Toplamda bir kırk dakika suda zaman geçiriyoruz. Hem bebek rahatlıyor, yüzüyor, hareket ediyor, kas ve iskelet sistemi gelişiyor. Annemiz veya babamız kimle geldiyse e, keyif yapıyorlar, kahvelerini içiyorlar, bebeklerini izliyorlar.
Bebek masajı her bebeğin ayına ve sorunlarına göre değişebiliyor. Kolik bebeklerde kolik bebek masajı uyguluyoruz. Ama normal bebeklerde klasik bebek masajımızı uyguluyoruz. Önce ayaklarından başlıyorum. Ayak altında bütün vücuda giden ve bebeği çok rahatlatan uyaranlar bulunuyor. Ayak altından başlayıp önce parmak uçlarına doğru gidiyorum. Parmak uçları, özellikle ayak parmak uçları diş etlerine uyaran gönderdiği için bebeğin diş çıkarma dönemlerinde çok rahatlamasını sağlıyor. Daha sonra yukarı doğru çıkarak bebeğin bütün vücuduna önemli dokunuşlar yaparak onun rahatlamasını ve daha güzel uyku uyumasını sağlıyorum. Bebek masajının birçok faydası var. Bebeğin çok fazla gazı birikiyor, kar, karın bölgesinde özellikle. Bu biriken gazın çıkartmasını sağlıyoruz. Bazı noktalar var, oralara dokunmak çok önemli. Ailelerimize de bunları gösteriyoruz ki evde de kendileri banyodan sonra veya e, müsait bir zamanlarında bebeklerine yaptıklarında daha güzel uyusun, daha rahatlasın bebek diye faydası oluyor. Dişlerini kaşımayı öğrenmiş o.
Masaj yapılırken aldığını unutma.